Yıllardır siyasetin içindeyim. Başka bir siyasi partide Denizli Belediye Başkan adaylığı, milletvekili adaylığı, bunun yanı sıra Denizli İl Başkan Yardımcılığı ve İl Başkanlığı görevlerini yaptım. Denizli'yi çok iyi bilirim. Çivril, Çal, Baklan, Bekilli, Bozkurt, Çardak, Honaz. Bu tarafta Güney, Buldan, Sarayköy, Babadağ. Diğer tarafta Kale, Tavas, Beyağaç, Çameli, Acıpayam, Serinhisar. Bütün ilçelerimizi, köylerimizi dolaştım. Her yerde tanıdığımız, çayını kahvesini bizlere ikram eden dostlarımız oldu. Denizli'yi kucaklayan, küskünlükleri, kırgınlıkları bir tarafa bırakıp önümüzdeki seçimlerde İYİ Parti'yi birinci parti yapmak ve 3 milletvekili çıkarmak için sizlerin gururu olmak için il başkanlığına adayım. Büyük bir sorumluluğun altına elimizi ve gövdemizi koyduk. Ama herkesin sevdiği, saydığı bir abisi olduk. Sizlerin bu sevgisi karşılık bulacak. İnşallah hep birlikte ülkemizin ve Denizli'mizin geleceğinde söz sahibi olacağız. Ve hep birlikte başaracağız. Denizli'nin iyileri olarak ele verdik ve el ele verdik ve doğru bildiklerimizi dokunabildiğimiz herkesle paylaştık. Denizli'mizde yaptığımız siyaset çerçevesinde partilerimizle büyük bir aile olduk. Bu ailenin bir parçası olduğum için onurlu ve mutluyum. Bugün talip olduğum il başkanlığı makamının nedenli büyük bir görev ve sorumluluk olduğunun bilincindeyim. İsmimin önüne bir başkan sıfatı gelmesi için değil, birlik beraberlik içinde en iyisini yapacağımıza inandığım için bugün aday olarak karşınızdayım. Çünkü İYİ Parti makam ve mevki değil, görev ve umudun partisidir. Bu göreve talip olmanın yegane sebebi ve partimde duyduğum inanç, görev bilinci ve kıymetli partilerimizin verdikleri güçtür. Yaklaşan seçimler öncesinde bölgemizde dokunmadık omuz, sıkmadık el kalmayana kadar canla başla çalışmaya hazırım. Adaylığım söz konusu olduğunda çok güzel geri dönüşler oldu. Ve nerede kalmıştık diyerek yola çıktık.
Bugüne kadar edindiğim bilgi ve deneyimlerin ışığında Denizli'de iyiliğin gücüne güç katmak, bütün üyelerimizle birlikte ortak akıl ile el ele vererek çalışacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bütün partilerimiz de Sayın Genel Başkanım Meral Akşener liderliğinde el ele vererek birlik beraberlik içinde ilimizde iyilik rüzgarının güçlendireceğiz ve herkesin desteğini alacağız. Verdiğim bu kararda ve bugün yapmış olduğum adaylık açıklamasında bana emek veren, destekleyen, başta ailem olmak üzere bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. 8 Ocak tarihinde gerçekleşecek olan kongremizde şehrimize ve ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu önemli göreve hangi arkadaşımız gelirse gelsin mutlaka en iyisini yapacağına inancım tamdır. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm.